Oğlum Salih hayırdır sana? He? Hep ba- bana di- di- diyor işte EymenPro arabamda şey yapıyor falan. O oğlum sen, sen ba- bana Hatay'da de demedin <laughs> mi lan? Açık açık konuş. Dedin ki benim ka- kanalım sahte de, de, dedin. Çektiğim bir fe, videolar da sahte de, dedin. Hayırdır oğlum sana? He? Arkadaşlar be benim di, di diyeceğim lafım bu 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 bu, bu kadar arkadaşlar. Siz, sizce ter terbiye ye ye sizlik yap, yap, yap yapıyor mu ya, ya yapmıyor mu arkadaşlar? O o, o, o da yirmi, yirmi, yirmi aboneydi arkadaşlar. Ben de açtığımda aboneleri azaldı onun. Ben de çıktı. Ya yaptığı haksızlık mı değil mi? Hepiniz sö söyleyin arkadaşlar. Salih de bak baksın ba ba bakalım. Hadi bay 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 arkadaşlar. Saygılarla kalın.